Selamünaleyküm dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Yeniden video çekmelere başladım. Yoğunluktan dolayı, dolayı çok uğraşamıyordum. Şimdi yine güzel içerikler üretmeye çalışacağım. iki bin dört Partner'ın içindeyiz. Bununla yük taşıyoruz. İlk halini göstereyim şimdi. Görseller girsin. Evet, arabanın yüklü halini izlediniz. İlk yüklenmiş halini. Şimdi şöyle göstereyim. Yanım böyle dolu. Arkası şu şekilde dolu. Şu aynadan da gösterebilirim. Şöyle bayağı bir yere yakınız. Klimayı da bir derecede açtım. Bugün bir Eylül. Havalar biraz serinledi ama aşırı şekilde nem var. yüzde seksen üç diyor. Uygulama nemi yüzde seksen üç olarak gösteriyor. Arabamıza daha yeni iki yüz bine girdi. iki yüz bin üç yüz yetmiş sekiz kilometredeyiz şu an. Bu videonun asıl konusu, şöyle sağa geçelim. Bu videonun asıl konusu bir dokuz dizel, turbosuz dizel, atmosferik dizel, e, yük taşıyabilir mi? Böyle esnaf kullanımına uygun mu? Ona bakacağız hep beraber. Daha önce video çekmiştim ama çok da net anlaşılır olmadı. Bu kadar da yük yoktu o zaman. Daha sezon başlamamıştı. Şimdi sezonun bitimindeyiz. Ama hala iyi, e, yükler var. Şimdi Kuşadası'ndayız. Kuşadası'ndan Davutlar, Ağaçlı Köyü, Güzelçamlı, Caferli oralara gidiyoruz. Bak beşinci viteste şimdi düşmem lazım. Devir düştü.
O normal ama şu an ayağım dip gaz. Ayağımı da göstereyim size. Ayağım dip gaz. Hafiften yokuşluk var. Çok bir yokuş değil. Hafif bir yokuş var ama can çekişiyor. Klima açık olsa da olmasa da bir tık daha iyi ama yine de yok. Arabayı güzelce test ettik. Benim geldiğimde yüz seksen yedi bindeydi bu araba. Ocak, Ocak'ta. Şu an iki yüz binde. Evet, şimdi size bir tane Opel Rekord göstereyim. Bayağı düzgün duruyor araba. Neyse biz de yola devam edelim. Evet, yine trafik var ama çok değil arkada. Ha, kamyondan dolayı trafik <laughs> geç gelmiş arkamıza. Patlıyorlar, hemen korna basıyorlar, geçmek istiyorlar bak. Bak Doblo'ya bak, Doblo'ya bak. Ay ne oldu şimdi, bunu yaptın. Bir araba geçtin yani, ne oldu? Neyse şimdi sitelere giden yoldan veya Soğucak Kavşağı diyebiliriz. Oraya geçtik. Şimdi gidiyoruz. Yani Güzelçamlı dediğimiz yer bilenler bilir belki, Milli Park'ın olduğu yer yani. Milli Park'ın dibine kadar gideceğiz. Tabii içine girmiyoruz. Ama dibine kadar gideceğiz. Bayağı bir trafik var ya. Şöyle yaklaştırayım. Karşıdan gelenlere bakın. <laughs> Babam yok dedi trafiği ama trafik varmış. Bayramda çok kötüydü. Güzelçamlı kavşağından Milli Park'a olduğu yere kadar bir saat bir falan sürdü gidişim. Şundan da bahsedeyim. Bunun e, önceden lastikleri Continental EcoContact beşti. iki bin on altı üretim. Bayağı bir eski lastik. E, o lastikleri çok patlamaya başladı. En son da yanağından patlamış. Ben aynı buradayken işte geçen hafta bugün servisteyken patladı. Olduğum sanayide de lastikçi falan yokmuşmuş yani. Uzaktaymış. Neyse bir şekilde hallettik de. Sonra dört tane sıfır lastik aldık. Pedlas, Elegant. Ee, o lastiklerle bitmiş lastiğin arasındaki fark muazzam. Arabanın fren mesafesi yükseldi. Yani mesafesi düştü yani. Performansı yükseldi. Doblo yok, Doblo'ya. Ee, yol tutuş performansı arttı.
Ondan sonra bu yolda giderkenki stabiliz-, stabilizesi arttı. Bu yüklüyken çok yalpalama yapıyordu. O biraz daha azalmış. Dandik lastik olsa bile yeni lastik gerçekten iyi. Çünkü arabanın yerle temas eden tek parçası. Bakın bu, bu lastikler bile ötüyor ama öbür lastikler çığlık atıyordu. O iyice bitmiş artık. Biraz dişi vardı ama yanları çatlamış. Ee, tabii iki bin on altıda üretimi olduğu için altı senelik lastik ömrünü tamamlamış. Böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Aynı şekilde bundan önceki videomuz Pininfarina'nın tasarımları sonunda yayınlayabildim. Çektikten üç dört ay sonra yayınladım. Anca vakit oldu. O tip masa başı stüdyo ortamı gibi olan videolar da elimden geldiğince onları da yapmaya çalışacağım. Biraz daha buraya emek vermeyi düşünüyorum YouTube'a. E, hobi olarak vakit kaldıkça, işten güçten vakit kaldıkça bunları yapacağız. Bugün Vectra, yani pazartesiden beri, bugün perşembe, pazartesiden beri sanayide, bugün veya yarın çıkacak, onunla alakalı da yine güzel videolar çekeriz. Evet, size Davutları da göstereyim. Davutlara girdim şimdi. Davutların girişi de bu şekilde. Station A altı. Davutlar da bu şekilde. Buradan denize giden bir yer var mı bilmiyorum. Buradan deniz kenarı sahili var mı? Ondan emin değilim. Evet, Davutlar'da da iyi trafik var. Traktörün arkasında da kaldık. Teyzelere <laughs> yol verelim. Nasıl olsa yürüyemiyoruz. Şuradaki cami var. Caminin görüntüsü bayağı hoşuma gidiyor. Tabii siz şu an traktörden göremiyorsunuz. Evet, caminin güzelliği. Neyse, camiyi şöyle göstereyim size. Bayağı güzel bir cami. Bugün burası niye bu kadar kalabalık ya? Sezon bitti dedim. Gerçi babama dedim ben kalabalıktır dedim ama o boştur dedi. Son demler artık işte.
Neyse, burada bayağı bir trafik var. Yine ben bir action olursa açarım. Evet, güzel Çamlı'ya geldik. Deniz seviyesine indik. Solumuzda deniz var. Şu an gözükmüyor da. Birazdan size denizi de gösteririm. Allah. Buralar yazlık mekanlar. Yazlıklar, siteler. Hepsi burada. Bu ses de klimanın oradaki bedeninden çıkıyor. Haberiniz olsun. i X üç galiba değil mi? Evet. Elektrikli X üç. Birazdan size denizi göstereyim. Deniz bu tarafımızda ama şu an pek gözükmüyor. Hava da bayağı güzel bugün. Basıklığımız da böyle. Önü kalkık. Arkası basık. Evet, deniz kenarına geldik. Arabamız bu yine bu şekilde. Şöyle denizi göstereyim size. Deniz de bu şekilde. Şimdi tekrar binelim arabaya. Dağıtıma devam. Ah, dar açıda kalmış. Şöyle geniş açıda göstereyim. Dağıtıma devam. Şurada mükemmel bir yüz otuz bir var. bin üç yüz. Murat yüz otuz bir. Bayağı güzel. Bayağı derin çukurlar var burada. O yüzden yavaş yavaş gidelim. Denizi yine tekrar göstereyim size aynadan. Şöyle yaparsak görebilirsiniz belki. Evet, şarkıyı kapatalım, telif yemeyelim. Burada güzel bir otel var, neyse. Burada direkt deniz. Güzel gözüküyor. Ama bayağı bir küçük galiba buranın sahili. Şöyle göstereyim. Buradan oraya doğru gidiyor. Bir yürüyüş yolu gibi bir şey herhalde. Denizin güzelliğine bak. Evet, belki sezon bitmeden Milli Park'a gidilebilir. Gidersek oraları da size gösteririm. Denizden yine göstereyim size. Aynadan. Aynadan yine denizi göstereyim size. <laughs> Konuşamadım. Bayağı bir terledim. Bayağı bir fazla malzeme vardı. Şimdi daha fazla malzeme olan yere gidiyoruz. Oradan sonra azalıyor. Evet dostlar, Milli Park'ın oraya geldik. Denizde bu şekilde. Şimdi geriye doğru dönüyoruz. Milli Park'ın girişi şurası. Şimdi geriye doğru dönelim. Evet, Milli Park tam karşısı. Buradan biz de U dönüşü yapacağız. Geri döneceğiz.
Evet, Güzelçamlı Davutları bitirdik. Şimdi Ağaçlı köyüne çıkıyoruz. Şimdi burada yokuşu göstereceğim size. Araba bayağı bir boşaldı. Şöyle gösterebildiysem. Neredeyse ağırlık kalmadı. İki çuvalım var. O kadar. O da yüz kilo yapıyor. Şu an üçüncü viteste dip gaz ayağım. Devirden düşmeye başladık. İkiye almamız gerekti. Hala dip gazım. Klima da etkiliyor tabii ki ama klimasız da yani çok farklı değil. Megane Cabrio. Güzel manzaralar. Buna inişte de gösteririm. İnişte de güzel manzaralar çıkıyor. Rüzgar gülleri falan da burada gözüküyor. Şöyle geniş açıda görünür mü bilmiyorum. Gördünüz mü? Şimdi bu köydeki yerleri de dağıtalım. Ondan sonra hemen hemen bitmek üzere gibi bir şey oluyor. Böyle yüksek devir gitmemiz lazım. Hararet de yükseldi. Evet, Ağaçlı'dan dönüş yoluna geçtik. Ağaçlı'yı da bitirdik. Arabada çok az bir şey kaldı. Yine üç dört yer daha var. Onları da yapıp rotamızı tamamlayacağız. Servisimizi tamamlayacağız. Güzel manzaralar olacağı için açtım kamerayı. Geliyor yavaş yavaş güzel manzaralar. Arabanın yol tutuşu fena değil ama yine de çok zorlamamak lazım. Tedirgin edebiliyor, edebiliyor. Koliler devriliyor. Birazdan içten al, biraz daha içten al. Yani insanlar daha şeridine dönmeyi beceremiyor ya. Da içten almanın bir manası var mı? Evet, manzara geliyor. Çok güneş olduğu için manzara gözükmüyor ya. Deniz manzarası var şu sağ tarafta.
Nemden dolayı da gözükmüyor. Yani çok fena bir nem var. O yüzden fazla bir şey gözükmüyor. Bir de ikindi güneşi. O da bayağı bir parlama yapıyor. Şöyle gö- görebilirsiniz. Şimdi daha şey olacak. Normal kameraya geçelim. Geniş açıdan çıkalım. Şimdi tam karşıda görebilirsiniz Kuşadası manzarasını. Evet, şimdi geliyor. Şu virajı döndük mü? Evet, hafiften gelmeye başladı. Virajı döndüğümüz zaman geliyor. Evet, geldik. Deniz manzaramız da bu şekilde. Net gözükmüyor nemden dolayı. Evet, şimdi Davutlar'da bitirdik. Caferli'ye doğru çıkıyoruz. Caferli köyüne. Bayağı bir yukarıda. Yol bayağı dar. Kamyon falan geldiği zaman bayağı bir yavaşlamak gerekiyor. Ve zeytin ağaçlarını göstereyim size. Çam ağaçları var. Çeşitli ağaçlar bol. Ege'de bol. Çeşit bol. Şöyle ne ağacı olduğunu tam bilmiyorum. Erik olabilir. Kiraz olabilir. Biraz daha yukarılara çıkınca incir ağacı başlıyor. <laughs> O da böyle bir bilgi olsun. Burada bile trafik var bakın. Yani yoğun araba geliyor yukarıdan. Evet, şu an ayağım dip gazdı. Şimdi çektim. Araba boş şu anda. Sadece bir on on beş kilo bir şey var arkada. Ama yine de çıkamıyor. Evet, sollamayı bile zor yaptık. Biraz tehlikeli oldu ama dörtten üçe çektim, kurtarmadı. üçten ikiye çektim, kurtardı. Evet, şimdi Cafer'den iniyoruz. Manzara varsa göstereyim size. Evet, yine güneşten parlıyor, görünmüyor.
Evet, A V M'ye geldik. A V M'de bu tür araçlar işe yarıyor. Bayağı içeride yürüme mesafesi var. Güzel yani. İki koli elde götürmek normalde zor. Ama bu araba sayesinde güzel oluyor yani. Evet, malzemeleri verdim. Böyle katlanabiliyor. O yüzden rahat oluyor. Evet, genel sonuca gelirsek bu Peugeot Partner çok uygun değil. Şu an böyle kalkık boş hali bu şekilde gözüküyor. Evet, bu bir dokuz motoruyla çok uygun değil ee, yük taşımaya. Ama yine de taşıyor. Zor da olsa yokuşlara çıkıyor ama araba bayağı bir yoruluyor. Arabanın ömrü bayağı bir kısalıyor yokuşlarda. Ama yapacak bir şey yok. Güzel bir Mercedes. Neydi bunun modeli? C L K mıydı? Neydi? S L K mıydı? Tam bilemiyorum. Neyse. Güzelmiş. Sonucumuz o. Çok bir, e, numarası yok. Bana kalsa bir üç Multijet Doblo bundan iyi olabilir. iki bin dört modeller, iki bin altı, iki bin yedi modeller. Bunda turbo olsaydı bu da iyi olurdu ama bunda turbo yok. Bugünkü seferimiz bitti. Şimdi çarşıdaki bugünkü servisimiz bitti. Şimdi çarşıdaki servisi halledeceğiz. Bu kadar servis yaptık. Bayağı iyi bir servis yaptık. Şimdi çarşıda da üç beş tane servis var. Dağıtım. Arabayla mı olur, motorla mı olur bakacağız artık ona. Neyse, videonun kapışın-, kapanışında birazdan görüşürüz. Evet dostlar, akşam oldu. Şimdi şehir içi sevkiyatını yapıyorum. Videomuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.